Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dinleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Geçen sohbetimizle sizler ile tevbenin fazileti hakkından bahsetmiştik. Bugün de sizlere tevbenin şartlarından ve tevbe istiğfar dualarından bahsetmeye gayret edeceğiz. Rabbimiz cümlemizi istifade edebilmeyi nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Allah Azze ve Celle gündüz günah işleyenlerin tevbesini kabul etmek için geceliğin elini açar. Geceliğin günah işleyenlerin de tevbesini kabul etmek için gündüz ellerini açar. Ve bu hal güneş batıdan doğuncaya kadar, yani kıyamet kopuncaya kadar devam eder buyurmaktadır. Kıymetli dinleyenlerimiz, hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elini açtığından bahsetti. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri her türlü şekil ve mekandan münezzehtir. Hadis-i şerifte anlatılan elden maksat Allahü Teala'nın tevbe kapısıdır. Allahü Teala'nın kullarına mühlet verdiğidir. Bunu bu şekilde anlamamız gerekir kıymetli Müslümanlar. Kıymetli dinleyenlerimiz, elbette ki tevbenin de bir takım şartları vardır. Hadis-i şeriflerle yola çıkaraktan alimlerimiz tevbenin şartlarını şu üç maddede bizlere sunmaktadırlar. Birincisi, hangi günahımızdan tevbe ediyorsak o günaha bir daha asla geri dönmemektir ve ciddi bir pişmanlık duymaktır. Ve Peygamberimiz şöyle bir misal veriyorlar. Nasıl ki inekten çıkan süt bir daha geri ineğe girmiyorsa, aynı şekilde o günaha tevbe eden bir kul da o günaha tekrardan geri girmesi imkansız olması gerekir. Birinci şart bu. İkincisi ise tevbe etmiş olduğumuz o günah şeytan ve nefis vasıtasıyla aklımıza tekrar gelecek olursa o günahtan lezzet duymamaktır. Bu ne demek? Bir takım günahlar işlemiş olabiliriz.
O günah aklımıza geldiği zaman da ondan lezzet duymamamız gerekir. Ben gençliğimde şöyle şöyle yapmıştım, ne günlerdi. Veyahut ben eski zamanda arkadaşlarımla şöyle şöyle şu işleri yapıyorduk, ne güzel günlermiş gibi insanın o günah aklına geldiği zaman da o günahından lezzet duymaması gerekir kıymetli Müslümanlar. Üçüncüsü ise nasıl ki bir insan büyük bir ateşin içerisine düşmekten korkarsa, aynı şekilde günaha ve küfre düşmekten de o şekilde korkması gerekir. İşte kıymetli Müslümanlar, genel itibariyle bu üç şarta riayet etmemiz gerekir. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz bir bedevi ile karşılaşıyor. Ve bedevinin de ey Allah'ım senden bağışlama diliyorum, beni affeyle diyerekten dua ettiğini görür. Ve Hazreti Ali Efendimiz o bedeviye der ki, ey adam, tövbede dil çabukluğu yalancıların adetidir. Bedevi sorar, ey Ali, peki tövbenin nasıl kabul ettirebilirim? Tövbenin özellikleri nelerdir diye sorar. Hazreti Ali Efendimiz de tövbenin altı tane özelliği vardır buyurur. Birincisi, geçmiş günahlara pişmanlık duymaktır. İkincisi, yerine getiremediği farzların kazasını yapmaktır. Üçüncüsü, mazlumun hakkına girdiyse o mazlumun hakkını iade etmektir. Dördüncüsü, kul hakkına girmiş ise o kul hakkını iade etmektir ve helalleşmektir. Beşincisi ise bir daha o günaha dönmemeye azmetmektir. Altıncısı ise ibadet ve itaat ile nefsi olgunlaştırmaktır. İşte bu altı maddeye riayet eden bir kimsenin tövbesi kabul olur buyurdular Hazreti Ali Efendimiz. Kıymetli Müslümanlar, elbette ki asıl tövbe kalp ile yapılan tövbedir. Bir insan kalbi başka işlerle meşgulken diliyle istiğfar etse bu geçersizdir. Kalbiyle dili bir olması gerekir. İhlaslı ve samimi ve ciddi bir pişmanlık içerisinde Rabbinden af dilemesi gerekir. En basit tövbe ise Estağfirullah el-Azim duasıdır kıymetli dinleyenlerimiz. Ve alimlerimiz, Allah dostlarımız Estağfirullah el-Azim'i her beş vakit namazın peşinden en az üçer defa zikretmemiz gerektiğini ve bu istiğfarlar vesilesiyle de günahlarımızı bağışlatabileceğimizi bizlere naklederler. O yüzden bizler her namazımızın peşinden ihlaslı bir kalp ile samimi bir şekilde Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah diyelim.
Ve bir tane de istiğfar duası var kıymetli Müslümanlar. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena. İnnehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsih, la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Anlamı ise şöyledir kıymetli Müslümanlar. Mağfiretini talep ediyorum ya Rabbi. Bağışlamanı istiyorum ya Rabbi. Kusur ve günahlarımdan beni tertemiz kılmanı istiyorum Yüce Allah'ım. Bir aciz kul olarak ben kerim olan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima diri ve her şeyin kendisiyle ayakta durduğu ve varlığını sürdürdüğü Yüce Rabbimin mağfiretini niyaz ederim. Ona yönelir ve yüce zatından bizlere tevbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini isterim. Zira tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhametli olan O'dur. Kendi nefsine zulmeden ve ölmeye de hayatta kalmaya da yeniden dirilmeye ve kendi iktidarı olmayan aciz bir kul olarak Rabbime tevbe ederim. İstiğfar duasının manası budur kıymetli dinleyenlerimiz. Bize bu duayı ezberleyelim. Sabah akşam bu duayı çokça zikredelim inşallah. Kıymetli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari kitabında da şöyle bir istiğfar bizlere zikreder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, her kim ki Seyyidül İstiğfar duasını sevabına ve faziletine bütün kalbiyle samimi bir şekilde inanaraktan sabah okursa, akşama doğru da ölecek olursa o kimse cennet ehlinden olur. Ve yine her kim ki sevabına ve faziletine gönülden inanarak gece okursa, sabah olmadan ölecek olursa yine cennet ehlinden olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri o cennet ehlinden eylesin. Seyyidül İstiğfar duasını da sizinle paylaştıktan sonra sohbetimizi bitiriyorum inşallah.
Seyyidül İstiğfar duası şöyledir kıymetli dinleyenlerimiz. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakateni ve ene abduk ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi feğfirli. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Manası ise şöyledir. Ey Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka bir ilah yoktur. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum ve ben iman ve ubudiyetimde, kulluğumda gücüm yettiği kadar senin ahdu misakın üzerineyim. Ya Rabbi, yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederim. Kendi kusur ve günahlarımı da itiraf ederim. Ya Rabbi, sen beni af ve mağfiret eyle. Zira senden başka günahları af ve mağfiret eden kimse yoktur. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bizleri tövbeye malik eylesin, cümlemizin günahlarını bağışlasın ve cümlemizi tövbekar kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.